Şimdi hiçbir risk almadan sanal parayla biraz pratik yapmaya ve kendinizi keşfetmeye ne dersiniz? Ücretsiz demo hesabınızı hemen oluşturun. Forex'in kolaylığını ve karlılığını Türkiye'nin en iyi Forex aracı kurumu Forex TR ile keşfedin.
Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Beğenen eller dert görmesin diyerek genel piyasa değerlendirmelerini yapmak istiyorum. Öncelikle bugün daha çok konuşmamız gereken bir gün arkadaşlar. Bugün bir yerlere kaçacağımız değil, aksine söylediklerimizin nedenle doğru olduğunu kanıtlarcasına bir gün oldu. Bugün düşüşler oldu. Birçok kişi düşüşlerle beraber tabii ki kaç gündür bahsettiğimiz noktayı belki de bir aydır yatay giden seyrin aşağıda 8.35 çizgisi kaç videodur açık arkadaşlar. Buraya bir iğne mumundan sonra yükseliş, eğer bura kırılırsa 8.20. Korkmayın, çok sert iğnelerle yukarıya mutlaka döndüreceklerdir. Merkez Bankası bu hamleyi yapacaktır ve özellikle dolar tarafında sert düşüşle beraber gram altın tarafında 478 TL hedefim gelmez diyen birçok kişi vardı ama 478'e kadar gelmesini bekliyordum. Yeni alım yapacak arkadaşlar için bekleyin diyordum. Bugün için baktığımızda fiyatlar 485 lira bölgesinden dönmüş. 3 aşağı 5 yukarı fiyatlamaları yakından takip etmeye çalışacağız arkadaşlar. Onu tabii ki gram altın konuşurken değinelim. Burada bakmamız gereken nokta 8.35 bölgesini kaç zamandır çizildi. Bu desteğe kadar yine gevşeme mutlaka olacak diye bekliyorduk. 8.5 lira seviyesi sağlam destek olmuştu burada. Buradan yukarı yönlü döndü ama tekrar aşağı yönlü kırılım geldi arkadaşlar. Bizim burada önemli olan noktamız şu, dolar için şunu söylemek istiyorum. Özellikle bugün 8.30, yarın 8.80, bir gün sonra 8.90, tekrar 8.20, yani bir ay içerisinde böyle değişiklikler, böyle hareketlilikler olmaz arkadaşlar. Bu bize tekrar fiyatların yükseleceğini gösteriyor. Bunların sadece tuzak hareketleri olarak kalacağını, sadece yeni alım yapacak için özellikle dolar borcu olan arkadaşların, yeni alım yapmak isteyenlerin, dolarla borç ödeyecek arkadaşlar için değerlendirmesi gereken bir fırsattır. Özellikle 8.20'ye kadar gevşerse zaten bu seviyeler bir daha önümüzdeki 2-3 aylık süreçte görülmeyecek seviyeler olarak karşımıza çıkabilir. Yakından takip edeceksin arkadaşlar. Burada düşüşle beraber ilk etapta tüm paranın alım yapmayacaksın. Nasibini kovalayacaksın diyorum ya, 485 gram altında değerlendirdim bir parça 478'e gevşerse Daha da aşağıdan alma imkanı olur ama gevşemese 485'i de kaçırmamış olursun. Parça parça almanın mantığı zaten budur. Dolar tarafında özellikle dolar almaya insanları kesinlikle teşvik etmedim, etmem. Çünkü dolar üzerinde prim yapılacak bir yer değil arkadaşlar. Dolar sadece dolar borcu olanlara, dolarla iş yapan arkadaşlara yön gösterebilmek, bakış açılarını genişletmek için, yeni perspektif katmak için konuşuyorum. Onun haricinde kesinlikle bir dolarizasyona, insanların dolarize olmasına teşvikte bulunmuyorum. Aksine dolar değil de gram altın, gümüş, sanal para, borsada hisse, yani ne denk geliyorsa artık, ne denk geliyorsa deyince de karambole değil tabii ki arkadaşlar, karambole iş yapmak asla yok. Öncelikle tabii araştıracaksın. Araştırdıktan sonra fiyatlar uygun olan bölgelere alırken kazanmaya başlayacaksın. Alırken kazanırsan zaten devamı gelir. Burada bu hareketi biz daha önce çok gördük arkadaşlar. Bu hareketi şuradan açtığım zaman aynı hareketi gördük. Bakın buradan aşağıya kadar geldi. 8.20'ler görüldü. Sonra yukarı döndü. Burada da ben aynı videoyu paylaştım. 8.20 bölgesindeyken arkadaşlar korkmayın, bu düşen trend bozulur. Düşen trend kırılır. Yukarı atak gider dedikten sonra 8.80 seviyesini gördük. Tekrar bir düşüş trendine girdik. Burada sert ihlallerle aşağıya gidiyoruz arkadaşlar. Burada yine 8.20 bölgesine kadar bir çekilme çok doğal olacaktır ama bu çekilme olması da garanti değildir. Burada piyasa yapıcı Merkez Bankası'nın dolar için yapacağı hamle önemli. Nereden tam alımını yaparsa oradan fiyatları yukarı çevirerek tekrar bir nebze olsun fiyatları rahatlatmak isteyecektir. Özellikle bu ay faiz indirimi planlarını almak istiyorsa Merkez Bankası toplantısı olduğu güne kadar kuru bir miktar aşağıda tutacak ve 8.20-8.35 bandında tutmaya çalışacaktır. Ama faizleri sabit bırakmayı düşünüyorsa zaten yakın zamanda dolar tekrar yukarı yönlü hareketlenecektir. Yani arkadaşlar 520 liranın üzerinde gram altın alan arkadaşlar için özellikle söylüyorum. 520 lira seviyesinin üzerinde kar realize etmediyseniz, o bölgeden kar almadıysanız zaten bu bölgeden satıp aşağıdan almayı düşünmek bence yanlış bir hareket olur. O bölgeleri kaçırdıktan sonra tekrar aşağıdan alım yapmaya çalışmak yanlış bir hareket olacaktır. Burada genel fiyatlara baktığımız zaman arkadaşlar aşağı yönlü bir kırılım geldi. Evet, bu kırılımla birlikte 478 bölgesine kadar iğne atması çok muhtemel olacaktır. Bu hareketliliği bekliyorum şu an için. Ha gelir gelmez orası ayrı mesele arkadaşlar. Son videolarda da hep konuştuk zaten. 478'i ben bekliyorum. Gelir gelmez orası ayrı bir dünya ama önemli olan bizim beklediğimiz hedeflerimizin içinde olması. Yanıldığımız bir nokta olmaması. Biz 478 bandını hedefimizi koymuşuz. Gelmesini bekliyoruz. Buraya düşüş, iğne hareket olmadan, sert bir hareket olmadan da zaten yükseliş hareketinin başlamayacağını defalarca konuştuk. Niye konuşuyoruz bunları? Yeni alım yapacak arkadaşlar. Özellikle daha güzel bölgelerden daha güzel şekilde değerlendirsinler. Güzel fiyatları, güzel fırsatları yakalasınlar diye bunları konuşuyoruz. Bunların üzerinde duruyoruz ve bunlara değiniyoruz. Ben bunları yapmasam, normal her gün videomu çekip geçsem fiyat yükselecek desem zaten olmaz. Uzun zamandır diyorum ki arkadaşlar fiyatlar yatay gidiyor. 504 lira seviyesi aşılmadı. Bu seviye aşılmadığı için mutlaka 478 seviyesine gidip oradan bir tepki, yani onay alması gerekecek. Bu bölgeyi deneyecek. Bu bölgeden tekrar yukarı gitmesini bekleyeceğiz. Ama 485 bölgesi daha sağlam çalıştı. Ama tabii arkadaşlar 485 bölgesi sağlam çalıştı ama piyasayı takip etmek gerekiyor. Bugün Amerika açılışıyla birlikte ons tarafındaki hareketlilik tekrar fiyatları yukarıya taşıyabilir. Piyasayı takip edeceğiz. Akşam saatlerine kadar ne olacak? Yarın özellikle saat 10-11 sularında Avrupa açılışlarında ons tarafında tekrar düşüşler gelirse 478 bölgesi çok rahat bir şekilde görülebilecek bölgedir. Onun haricinde dolar tarafındaki yükseliş hareketi başladı mı 504 lira seviyesinin yine kırılarak 515 bölgesine sert yükselişlerin olmasını bekliyoruz. Birçok kişi şu an diyecek ki Haziran dediniz olmadı, Temmuz dediniz olmadı. Arkadaşlar burada her zaman diyorum ki altın özellikle kimsenin beklemediği dönemde yükselir. Geçen sene Ağustos'ta yükseldi. Ondan önceki sene Temmuz'da yükseldi hocam. Bu sene de böyle yükseldi. Arkadaşlar bu iş biraz şu an için öyle değil. Çünkü merkez bankaları, Amerika Fed, Türkiye Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası özellikle ons tarafında baskı yapmaya çalışıyorlar. Dolar bir yandan enflasyona rağmen piyasada tutulmaya çalışılıyor. Faiz arttırımına gitmiyorlar. Faiz arttırımına giderlerse zaten dolar TL çok büyük can kaybı yaşayacağı için yine gram altında duranlar, güzel yerden değerlendirenler her zaman için koruyacaklar. Ama adam diyor ki ben aldım, kar edemiyorum. Arkadaşlar sen 200 liradan, 300 liradan almadıysan, 400 liradan almadıysan, gidip 500 TL'den gram altın aldıysan zaten kar etmen olanaksız. Zaten bu fiyatlar 600 TL'ye geldiği zaman sen kar elde etmiş olmayacaksın. Sen sadece elindekini enflasyona karşı bir nebze korumuş olacaksın. O da aldığın günkü fiyata göre. Baktığın zaman 3 yıldır olan enflasyon ortada zaten, kurdaki yükseklikler, kurdaki oynaklıklar 2019, 2020, 2021 3-4 yıldır ortada zaten. Sen bunları kalkıp bunları çiğneyip farklı yerlere gidersen 3 günde kar edeceğim, ben ev alacağım dersen olmaz. Zaten her şey paralel bir şekilde yükseliyor, fazlasıyla yükseliyor. Altın bunlara rağmen baskılanarak aşağıda kalıyor. Bunu bilmek lazım. Sadece güvenli bir liman olarak paranı tutarsın, altını tutarsın, gümüş de tutarsın, güzel yerden değerlendirirsin. Elindeki fazlalığı nakit tutmak yerine bu tür ürünlerde tutmak güvenli olacaktır. Onun haricinde arkadaşlar bunu her zaman konuşuyoruz. Zaman, zaman, zaman uzun vade yatırım diyoruz. Uzun vade yatırımda güvenli liman olduğu için altın tercih edilir. Onun haricinde yüksek meblağlarda paranız varsa zaten araç alır satarsınız, ev alır satarsınız. Bu gibi ürünlerle daha güzel değerlendirmeler veya hisse işiyle uğraşırsınız, hisselere girersiniz, çıkarsınız. Piyasayı daha yakından takip edersiniz. Ama 3 kuruş 5 kuruş köşeden arttırdıklarınızda alım yapıyorsanız bugün 500 TL'den alırsın 3 gram, yarın alırsın 450 TL'den 3 gram, öbürsü gün alırsın belki 6 ay önce almışsındır 400 liradan, belki almışsındır 2 yıl önceden 200 liradan. Genel olarak 10 sene sonra çocuğunun bir nişanlı yaparsın, bir ev alacaksan Ev alacağın gün o parayı kullanırsın, o altınları kullanırsın. Altının genel amacı, genel tutumu budur. Bu tür zaten bunu Anadolu'da yaşayan insanlar daha iyi bilirler. Genel olarak birikim altın bu şekilde tane tane biriktirilerek en son değerlendirilir. Ama sen günlük al satla kar edeceğini düşünüyorsan zaten Dedelus'u takip etmene gerek yok. Ben ilk günden beri bunu anlatmaya çalışıyorum. İlk günden beri bahsettiğim nokta bu. Bu ay FED toplantısı çok önemli arkadaşlar. 1830 bölgesine iki defa tepe yaptık arkadaşlar. Bu tepelerden sonra düşüşlerin gelmesi beklenir mi? Düşüşlerin gelmesi elbette beklenir ama çok sağlam bir şekilde 1800 bölgesinden destek alarak yukarı yönlü fiyatlar döndü. Özellikle bugün ABD açılışıyla birlikte. Bugün kapanışları 1820 dolarların üzerinde yapabilirsek altın ons biraz daha güçlenmesini beklerim ve bir fake harekette, bu düşen hareketin fake hareket olarak kalmasıyla 1850 dolara giden bir ons hareketi izleyebiliriz. Ama tabii ki bugün kapanışı çok önemli. Bugün kapanışta 1820 dolar görebilirsek bu hareket olacaktır. Olmasını beklerim arkadaşlar. Genel manasıyla piyasalardaki beklentilerim bu yönde. Altın ve dolar tarafındaki sert hareket, sert düşüşten dolayı video paylaşmak istedim. Tekrar orman yangınlarında can ve mal kaybına uğrayan kardeşlerime geçmiş olsun dileklerimi, başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Bu tür felaketlerden bir an evvel kurtulup bir daha görmemek dileğiyle, ümidiyle hoşça kalın, selamette kalın.